Üçüncü sorumuzda arkadaşlar aşağıdaki öğrencilerden hangisi öğretmenin sorusunu doğru cevaplamıştır diyor. Öğretmenin sorusuna bakarsak çocuklar tahtaya yazdığım denklem sisteminin çözüm kümesi nedir diyor arkadaşlar. Şimdi e, bu ifadeyi şöyle yan tarafa yazarsak eğer x artı y eşittir bir, x eksi y eşittir üç. Bu iki denklemi taraf tarafa toplarsak eğer e, y'ler birbirini götürür ve x artı x'ten iki x eşittir dört. Buradan da her iki tarafı iki ile sadeleştirdiğimizde x eşittir iki olarak bulabiliriz. X'i yerine yazarsak herhangi bir denklemde, örneğin birinci denklemde yazarsak y değerini buluruz. Yani x artı y eşittir bir denkleminde x yerine iki artı y eşittir bir dersek ikiyi eşitliğin diğer tarafına eksi olarak yazarız ve y eşittir eksi bir olarak bulmuş oluruz. Şimdi seçeneklerimize baktığımızda x iki, y eksi bir, yani cevabımız A seçeneği.